Yücel, şu sireni çalıştır, beklemeyelim.
Emredersiniz müdürüm.
Ben geldim, sizi bekliyorum.
Tamam abi.
Ne demek yardımcı olamıyorum kardeşim ya? Görmüyor musun hastayım.
Şu anda nöbetçi hekimimiz var. Ona muayene olabilirsiniz.
Allah Allah.
Sorun nedir Tuba?
Bir de güvenlik mi çağırdın?
Bağırma kardeşim. Hastane burası.
Bağırırsak ne olur lan? Ne olur? Bağırırsak ne olur? Ne olur? Ne olur?
Şşş, canın yanmayacak. Acısız bir ölüm olacak.
Lan çağır lan, kimi çağırıyorsan çağır lan.
Şarj et.
Ne oluyor doktor?
Maalesef hastayı kaybettik Kemal Bey. İnanın ben de çok şaşkınım. Durumu gayet iyi görünüyordu. Üzgünüm.
Müdürüm, iki kişi koridorda olay çıkardı. Ben de müdahale etmek zorunda kaldım.
Yani sen odanın kapısından ayrıldın, öyle mi?
Evet ama çok kısa bir süre.
Tamam! Tamam sus, sus! Yücel, şu kavga çıkaranları bulun hemen. Cüneyt, koridora ait ne kadar kamera görüntüsü varsa istiyorum.
Odasından firar etmişler müdürüm.
Göster şunu.
Hastanenin önünü de göster.
Herif yanımızdan geçmiş. Yücel, bu herifi istiyorum. Veri tabanından araştırın iyice.
Biraz zor görünüyor müdürüm. Kendini iyi kamufle etmiş.
Aferin sana Yücel. Bunu ben de görüyorum. Araştırın iyice.
Yaklaş.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.